Boyutlarıyla C segmenti sınırlarını zorlayan yeni C üç Aircross elektrikli versiyonu. Arkadaşlar, Kasım ayı itibariyle bu aracı bir milyon altı yüz dört bin liraya veriyorlar. Bu kısa menzil versiyonu üç yüz üç kilometrelik menzil sunuyor. Uzun menzilli versiyonu var. O da bir milyon yedi yüz bin lira civarına alınıyor ve onun menzili de yaklaşık dört yüz kilometre. Arkadaşlar, bu araca özel üç yüz bin T L on iki ay sıfır faiz kampanyası da var. İçerisine baktığımızda çift renk bir döşeme görüyoruz. Gerçekten içeriği ferah bir hava katmış. Yeni Citroen kokpitini görüyoruz burada. Üst taraflarda yarı sert yarı yumuşak plastiklerimiz mevcut. İç mekan tatlı olmuş ama çok kaliteli olduğunu söyleyemeyeceğim. Burada hareket etmeyen bir kol dayaması var arkadaşlar. Arka tarafın görüntüsü de bu şekilde. Arkadaşlar, bu aracı benzinli versiyonu da, yani daha doğrusu hibrit versiyonu da alabiliyorsunuz. Ancak onun fiyatı bir milyon sekiz yüz bin liralardan başlıyor arkadaşlar ve o aracı opsiyon olarak yedi kişilik de alabiliyorsunuz. Ama maalesef elektrikli versiyon için böyle bir opsiyon bulunmuyor. Arkada bir kol dayama yok, bir havalandırma yok ama iki U S B ve bir de çakmaklık girişi var. Arkadaşlar, aracın iç mekanı gerçekten B segmentinin üzerinde olmuş hacimsel olarak. Arkaya geldiğimizde kıyaslamak adına söylüyorum, bu araç Qashqai'den yalnızca iki santim kısa arkadaşlar. dört yüz altmış litrelik böyle bir bagajımız var. Bu bagaj çift kademe, şöyle eşik oluyor ama alt tarafı da kullanabilirsiniz. Peki sen bu fiyata C üç Aircross alır mıydın?